Sevgili Tuna Işık TV izleyicileri, hepinize öncelikle merhabalar diliyorum. Normalde biz bu akşam Tuna'yla canlı yayın yapacaktık fakat biraz benim rahatsızlığım var. Dolayısıyla ben de bu boşluğu bir video eşliğinde doldurmak istediğimi söyledim Tuna'ya. Biraz şartları zorlayarak böyle kısa bir 10 dakikalık bir videoyla size Ankara tahminlerimi paylaşmak istiyorum. Öncelikle enerjim biraz düşük. Bu konuda siz değerli Tuna Işık TV izleyicilerinden özür diliyorum. İnşallah haftaya birazcık daha toparlanmış olarak yayınlarımıza devam ederiz. Ben Ankara tahminlerime çok da vakit kaybetmeden başlamak istiyorum arkadaşlar. Şimdi günün ilk ayağı, yani birinci koşudan itibaren 9 koşuyu size hızlıca yorumlamak istiyorum. Günün birinci koşusuyla 4 Karaplar'ın şartlı 5 mücadelesi. Uzun mesafeli koşu. Yani bu grup her hafta koşsa başka isim gelir. Öyle bir yarış. Yani iki koşu üst üste aynı ismin geldiğini görmenin zor olduğu bir yarış. Benim koşudaki net favorim 6 numaralı Çağgür arkadaşlar. Yani bir şöyle söyleyeyim, bu isim son yarışında birincisini biraz yanılttı diyebiliriz. Viraja gelmeden yürüttü Çağgür'ü Mehmet Nuri Sunkar. Açıkçası o yarışından sonra da 857'lik bir iş yapmış yine Mehmet Sunkar'la. Ben bu sefer benzer hataya düşmeyeceğini düşünüyorum. Koşuda da ön tarafta Rıza Bey ve Günpınar'ın yani hafiften de form tutan bir Günpınar'ın koşuyu süratlendireceği bu yarışta ben Çağgür'ün hemen bunların arkasına yatıp bu sefer daha bekleyip acele etmeden düzlüğe çıktıktan sonrayı bekleyip, yani son 400'lere kadar, son 300'lere kadar bir tık daha beklemesi gerektiğini düşünüyorum. Eğer bunu yapmayı başarabilirse yarın için kazanan olabilir. Ama tabii ki ilk ayak zor. Eğer şimdi bir tane de ciddi bir rakip önereceğim. O da 4 numara Mahirini. Bu ekip geçen hafta size önerdiğim Seçeran'la, ön sahalarda önerdiğim Seçeran'la geldi. Tokaçoğlu'yla burada kazandı. Gittiler. Yarın da Mahirini ile formda bir Mahirini ile gelip burada kazanabilirler. Çünkü bakıldığı zaman Rıza Bey Günpınar'ın süratlendireceği yarış, arkalarında Çağgür, eğer o da erken bu yarışa Işık Gece ile birlikte virajda tempolara girerlerse Mahir'in düzlükten dış kulvardan o etkili sprintini atarak kazanan olabilir. Açıkçası ben bu iki ismi rakiplerin önüne aldım ama gerek şablonumun bundan sonraki kısmındaki önereceğim isimler, gerekse de ilk ayaktan yatmamak için siz Bu koşuyu kapatmaya kadar gidebilirsiniz. Geri kalanını rakamsal sıralama vereyim. 7 numara Beyaz Adam, birincisi Mücahit Bayır'la uyumlu, sonlarda süratli gidecek yarışta söz sahibi olabilir. 1 numara Güçlü Prens son yarışında düzlükte etkili koşup 3. kalmıştı. Bir tık kilo almış ama onun da şansı olabilir. 3 numara Işık Gece apranti indiriminden yararlanmış, 56 kilo ile koşacak. O da virajdan sonra etkili ataklar sergileyebilir. Yaşlı Kurt 2 numara Çelik Kalkan, Mehmet Salih Çelik avantajı dışında bir avantajı göremesem de şans verilebilir. Son iki sıradan da koşunun süratini sağlayacak isimler eğer birbirlerine müsaade ederlerse birebir mücadeleyi düzlükte sergileyebileceklerini düşündüğüm için 8 numara Günpınar ve 5 numara Rıza Bey'e de şans vererek ben bu koşuyu kapatmaya kadar gittim. Ama 20-30 TL'lik böyle eğlence kuponu yapacaksak Çağgür Mahir'ini geçebiliriz buraya arkadaşlar. Günün ikinci koşusuna geldiğimde biraz tempoyu arttırayım arkadaşlar. Ben burada 2 numara Belgrad'ı size bank olarak önereceğim. Hayatımın ilk yarışında da son sıradan önermiş olmama rağmen o gün de özellikle belirtmiştim. Yine yayındaydım burada 14 gün önce. İşlerini bir tık az gördüğüm için ama Eray'ın 1000 metre 1.0'luk 0.3'lük işi kendisinin yaptığını ve bir Greystone seri Pekan çaprazlaması olduğunu, tam bir çim orijini olduğunu söylemiştim. Ve rahat bir yarış kazandı. Hem de o gün için rakiplerinden bir tık, yani 1-2 metre de olsa fazla mesafe koşmuş olmasına rağmen 1400 çimi şartlı bir de 1.25'lerin içine düşerek bence muazzam bir yarış yaptı. Yarınki grupta bence çok uygun. Yine tercihli start çekmiş ama o gün de dışa hafif bir yaramazlık yaparak çıkmıştım. Bugün dışında atlar var. Eğer start çıkışı bir sorun yaşamazsa ben bu grubu rahat geçmesini bekliyorum ve Belgrad'ın 2'de 2 yapmaya çok yakın olduğunu söylüyorum ve günün ilk bankosu olarak size öneriyorum dostlarım. Günün 3. koşusunda 4 numara Gripon. Yine aynı yayındaydım. Son ayakta koşuyordu. Ara dönüşünde çok etkili işleri olduğunu ve starttan çıktığı gibi kazanabileceğini söylemiştim size. O gün de hatta son ayağa mı gideyim, işte 5. ayak bankosuna mı gideyim diye çok tereddüt ettiğimiz bir gündü. Gripon da yarın mesafe uzamış olmasına rağmen bakıldığında rakipleri çok uygun gözüküyor. Ben yine starttan çıkacaktır. 5 atlı koşu. Kimse de bence 5 atlı yarışta hazır ikramiye varken kimse de kendi kendini yakmayacaktır. İkincilik, üçüncülük ikramiyesi varken neden beşincilik ikramiyesi alayım diyebilirler. Çok da tempolarına gireceğini sanmıyorum. Bence 2000 metrelik yarışında çok 2000 metre gibi koşulmasını da beklemiyorum. Ben Gripon yine düzgün bir startla liderliği alır. Kendi temposunda bu yarışı kazanmaya çok yakın. Ama illa da bana rakip söyle diyorsanız 5 Java Ben ve 2 numara Ceyhan Serdar'ı söyleyebilirim. Hani İlk altılıda bankomuzda varken yıkalım, cazip arayalım derseniz değerlendirebilirsiniz. Ama ben geçileceğini 5 numara, 4 numara Gripo'nun da düşünmüyorum açıkçası. İstanbul'daki yarışlardan dolayı da Mehmet Salih Çelik güzel deklareler yakalamış. Yarın da muhtemelen oyunların kaderini Mehmet Salih Çelik belirleyecektir, onun performansı. Günün dördüncü koşusuyla birlikte ikinci altılı ganyanın ilk ayağı başlıyor. Açıkçası burada birkaç tane öne çıkaracağım isim var. Bunlar sırasıyla 1 numara Belgrava, bir Roberto Mia ile anne kardeş bu isim. Roberto Mia da zaten biliyorsunuz iyi bir yarış hayatı olmuştu. Yani özellikle de çim performansı başlangıçta gayet iyi bir isimdi. Ben Roberto Mia temsilcisi bir numara Belgrava'yı size ilk sıradan önereceğim. Bir de burada ilk sıradan önermemin sebebi yani tay yarışlarında Hişman Çizik'le 1-0 önde başlıyorsunuz diyebilirim. İyi at çıkarıyor makineden. Ben ilk sıraya onu aldım ama burada önereceğim ilk 3 ismi aslında çok da birbirinden ayırmamanızı öneririm. 5 numara Kömür Hanım. Mehmet Keskin kendisi çalıştırmış. Rabatto ile kardeş. Rabatto da Kumçin bu tarz mesafelerde başarılı olan bir isim. Ona da şans verdim. 8 numara Victory Marcel. Bu isim de Moonlight Fairy gibi nitelikli bir isimle kardeş. Zaten Ahmet Güzelocak ekürüsünde aynı taylarından aynı ekürüde olduğu için. Dolayısıyla bu üç ismi öne aldım ama burayı kapatmaya kadar götürebilirsiniz arkadaşlar. Benim yani ilk üç isimden sonraki şans sıralamam 6 numara Lovesi, İshak Yavuz biniyor. Bir Smart Robin Luxor çaprazlaması. Ayağına seri olabilir. Burada da biliyorsunuz taylarda iyi çıkan avantaj sağlıyor. 7 numara Remember Love. O da Deniz Kurtel'e ait bir tay. Hazırlıkları hiç fena değil. 4 numara Kadnız, Saadettin Boyraz binmiş bir Luxor temsilcisi. Kağıt üzerinde işleri yok. Bir tane işi var ama tek işte buraya gelir mi açıkçası bilmiyorum. Son iki sıradan da 3 numara Happy Birthday ve 2 numara Görev diyerek burayı kapatmaya kadar götürebilirsiniz büyük kuponlarda. Ama 1 ve 5, 8 benim kesinlikle önceliğim olacak. Ufak ve ekonomik oyuncular 100 lira bandında oynayacaklar. Bu üç isimle buraya geçebilirler. Günün 5. koşusu 2 altıya da gelen yerde yine bir banko önerim olacak. Bu isimde 3 numara Baba Raci olacak. Özellikle kapalı gözlük Dilbağ takısına geçtikten sonraki bütün yarışları bence güzel oldu. Mehmet Salih Çelik'te de 4'te 2'si var. Yine yarışa baktığımız zaman Libran, Komik Komedyen, Kaba Rüzgar, Broadback gibi ön tarafta bir şekilde tempo yapacak isimler var. Hani belki bunların da LeBron haricinde aman aman ön tarafta kaçak bir isim gözükmüyor gibi olabilir ama yarış 1600 metre mesafe. Baba Raci'nin üstteki iki rakibine göre 3-4 kiloluk bir avantajı var. Binici avantajı var. Mehmet Salih Çelik tanıyor. Form tutmuş durumda. Son yarışını çok beğendim ben. Bir kez daha kazanmasını bekliyorum ve bank olarak 3 numara Baba Raci'yi sizlere öneriyorum. Günün 6. koşusuna geçtiğim zaman arkadaşlar, burada da yine 1600 metre çimde koşacak bu yarışta. Açıkçası kağıt üzerinde 4 numara Perde Kız'ın hiçbir işini göremedim ben. İşsiz buraya gelir mi? Hişman da deklare olmuş. Açıkçası pek sanmıyorum. Ben 4 numara Perde Kız'la başlayacağım. Çünkü bu koşuda baktığım zaman Öznilay son yarışta kimlere kafa vermedi. Zaten bir önceki kazandığı kum yarışında İsmail Yıldırım'la starttan çıktığı gibi kazanmıştı. Yarın da koşunun liderliğini almasını bekliyorum. Didi Rumaj ve Mamacita Bonita da benzer stilde. Yani bu üç isim önde süratli gidecek bu yarış ama Öznilay kafayı vermeyecektir diye düşünüyorum. Ben 4 numara Perde Kız'ın bir hamle avantajıyla Hişman'la bu yarışı çalma ihtimalini yüksek görüyorum. 1600 çim biletçi kız için biraz tam sınır mesafe. Dolayısıyla onu ikinci sıraya aldım. Ben 4 ve 3 ile başlıyorum burada. 1 numara Hazbalık. Eray Çizik avantajı var. Kilosu 61 olsa da hiç fena yarışlar yapmadı çim performansı olarak. Son sıradan da 2 numara Öznilay deyip önden bir sigorta isim almak istiyorum kendime. Çünkü diğer iki rakibi, 3 rakip hatta 43 gün, 43 gün ve 31 gün aradan gelecekler. Eğer Öznilay önde kendi temposunu da kabul ettirebilirse ters bir yarış yapabilir. Günün 7. koşusuna geldiğim zaman burada 2 numara Sarptay aradan gelecek olsa da koşunun sanki ön tarafta temposunu belirleyebilecek isim gibi gözüküyor. Son yarışında Getto gitti ama öne giden yok diye düşündü. Bir anda binicisiyle birlikte ön tarafa sopa kamçı giderken Nice hiç beklenmedik bir hamle yapınca koşu otomatikman inatlaşmaya bindi. Süratli bir koşu oldu. Ben yarın öyle olacağını düşünmüyorum. 2 numara Sarptay'ın Saadettin Boyraz'da binmişken ön tarafta tempoya elini almasını bekliyorum. Getto da kendi yerinde kalacaktır. 6 numara Haliliko 2 aylık aradan sonra iki yarış gördü. Çim yarışını çok ölçü almıyorum. Kum yarışı da dönüş yarışıydı. İdman pistinde en beğendiğim isimlerden birisi. Düzlükte etkili gelebilir. İkinci sıradan ona şans verdim. 1 numara John X son yarışında startta ağır almasına rağmen Bana göre harika bir ikincilik yaptı. Geçildiği at Igazi Fos son dönemlerde formda bir isim. Ona şans verdim. Bir numara John X'e. 7 numara Speedy Eda. O da çok aslında gerilerde bekleyen bir isim değil. Taylığında hatta İshak Yavuz'la General Briella ile birlikte beraber koşup ekürü önde kaçtığı yarışları da vardı Speedy Eda'nın. Ben yarın açıkçası Sarp'ta en yakın gidecek isimlerden biri olmasını bekliyorum. Ona da son sıradan şans verdim. Günün 8. koşusuna geldiğim zaman arkadaşlar burada iki tane isim rakiplerinden çok farklı gözüküyor bence. Bu isimlerden birisi 4 numara My Blue Heaven. Bu isim arkadaşlar yani 4 numara My Blue Heaven Real Runner'la kardeş. Real Runner'ı da anlatmama gerek yok herhalde. Açıkçası gayet başarılı yarış hayatı olan grup koşularda falan fazlasıyla boy göstermiş. 4 milyon kazanç barajına gelmiş bir isim. Aynı zamanda Touch of Real, ya şunu söyleyeyim, Real Runner yani yarış hayatına zaten Ankara'da kazanarak başlayan bir isim. Aynı şekilde Touch of Rail'da şart 1'de Torgold gibi bir isme geçilerek ikinci olarak başlayan bir isim. Yani bakıldığı zaman 4 numara My Blue Heaven'ın bu yarışı kazanmaması için yarış içinde bir şanssızlık yaşaması gerekir. Hazırlıklarını da iyi gördüm. Ben ilk sıradan ona şans vereceğim. Hatta alternatif bank olarak değerlendirebilirsiniz Ayşegül Kurtel tayını. Ekim'in diğer tayı da 6 numara Silver Lineage'de ben ikinci sıradan alternatif olarak at soracak olan dostlara önermiş olayım. O da bir kulvar çekmiş. Hazırlıkları iyi. Ekür'ün diğer tayı Hişman'la iyi start alırsa starttan çıktığı gibi kazanma başarısı gösterebilir. Açıkçası ben şablonum uygunken bu ikisini birbirinden çok ayırmadım. Günün son ayağına geldiğim zaman da bana göre çok karışık, zor bir yarış. Bakıldığı zaman şart 19 yani Maiden'ın diğer bir türü. Ben burada 13 numara Meleys'i önereceğim size. Takip atım. Bir önceki ikinciliği hiç fena değildi. Eray Çizik bu tarz gruplarda bu tarz kiloyu yakalamışken bence çok şanslı olacaktır. Daha sonra 2 numara Güntürk. Açıkçası yarış bu iki ismin dışına çıkarsa çok karışabilir. Ben burada 13 ve 2'yi ön tarafa aldıktan sonra sırayla size birkaç rakip önereyim. 9 numara Akbut. Üzerindeki çocuk sizi aldatabilir ama bir Yıldırım Bey temsilcisi kapalı gözlük kulaklığa dönülmüş. Bence ters bir yarış yapabilir. 1 numara Derko bir at yazıp ekürüsüyle birlikte iki atı yanımıza alarak bir avantaj sağlayabiliriz. 14 numara Romantik Getaway idman pistindeki bu kadar harika işlerinin hakkını neden veremiyor bilemiyorum ama bir yerde vermesi de muhtemel. Son yarışında da sinyale düşmüştü zaten. Ben ona da şans verdim. 4 numara Exited Girl aslında yarışlarını hiç beğenmiyorum ama son yarışından sonraki idman pisti durumunda formunda gelişmeler gördüğüm için şans veriyorum. Mehmet Salih Çelik de üzerinde. 6 numara Agnodis Hişman Çizik'le, 8 numara Lord of Secrets'te hayatının ikinci yarışına çıkacak bir Authorized temsilcisi. Açıkçası idman pistinde beğendiğim için derecelerini ona da son sıradan bir şans verdim ve günü Ankara'da bu şekilde kapattım dostlar. Hepinize Ankara için iyi şanslar diliyorum. Benim tuttuğum isimler bunlar. Bu yani uygun bir oyun verdim. Dolayısıyla da kendi ilavelerinizi kendiniz yapabilirsiniz. Hepinize iyi şanslar diliyorum. İyi akşamlar.